Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sanırım eşitsizliklerden devam ediyoruz.
Yok, şu an birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler yapacağız.
İşte hocam orada devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar siz de bu konuda benim kadar zorlanıyorsanız bu videoyu izleyin. O zaman siz de hocam.
Hadi bakalım.
Evet hocam.
Evet, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Şimdi birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerde bizim yazım şeklimiz burada da yazıldığı gibi ax artı by artı c şeklinde olacaktır. Buradaki c sağda da olabilir, solda da olabilir. Problem yok. Şimdi buradaki ifadenin denklem sisteminin çözümleri ikililer şeklindedir. İki bilinmeyen olduğu için. X virgül y şeklinde yazacağız bilinmeyenleri. İki bilinmeyenli bu denklem sistemi bir doğru belirtecektir gençler. Yani biz bunu çizmeye kalkışsak bir doğru vereceğiz. Burada x'e sıfır, y'ye sıfır vererek doğrumuzu oluşturmaya çalışacağız. Evet, burada iki tane, iki bilinmeyenli iki tane denklemimiz var. Buradaki sistemde denklemleri çözmeye çalışacağız. Bunları çözerken birden fazla yolumuz var. Yerine koyma metodu, yok et metodu ve grafik.
Ve yapmama metodu.
<laughs> Olabilir ama biz bunu yapmayalım. Biz soruyu çözmeye çalışalım.
Evet hocam.
Biz yüz alacak öğrencileriz çünkü.
Kesinlikle hocam.
Şimdi buradaki belki harfler biraz fazla gelmiş olabilir ama A, B, C, D'nin sıfırdan farklı olması lazım ki iki tane iki bilinmeyen iki denklem ortaya çıksın. Şimdi bu denklemler nasıl çözülür hep beraber görelim. Şimdiki örneklerimizin bazılarını yerine koyma, bazılarını yok et metoduyla çözeceğiz. Bunu yok et metoduyla yapalım.
Edelim hocam. Soruyu yok ediyorum.
<laughs> Yok, hemen çözelim biz de sen yok etmeden. Şimdi iki x artı y eşittir sekiz verilmiş. Bir de x eksi y eşittir bir veriliyor ve sonuçta x artı y bize soruluyor. Şimdi biz bunlardan birini yok edelim. Yok edebilmemiz için gençler katsayıları aynı olması gerekir. İşareti ise farklı olacak. Bazen şansımıza direkt gelir. Bu örnek,
Hocam y'ler mesela yok edilir gibi geliyor.
evet, bu hazır gelmiş. Çok güzel böyle. Y'ler artı y ve eksi y var. Yapmamız gereken tek şey taraf tarafa toplamak. Biz de onu yapalım. Y'ler birbirini götürecek. Artı y eksi y götürecek. iki x x daha üç x diyeceğiz. sekiz bir daha dokuz diyeceğiz. Ve biz buradan x'i üç olarak bulmuş oluyoruz. Sonra istediğimiz bir denklemde yerine yazabiliriz. Mesela hemen alttakini de göstereyim. X gördüğüm yere üç yazacağım burada. üç eksi y eşittir bir. Y de buradan iki çıkacaktır. Şimdi ikili biçimde yazmaya çalışalım. X'imiz üç, y ise iki olacaktır. Soru bizden ekstra olarak toplamını istemiş. üç artı iki daha beş yapar ve doğru cevap E şıkkıdır gençler. Evet, yine iki tane denklem geldi, iki bilinmeyenli sistem. Şimdi birini yok etmemiz gerekiyor. Gözümüze kestirelim. Recep, kimi gözüne kestirdim bu sefer?
Hocam bu sefer yok hocam, kestirdim.
<laughs> Yok mu? Müdahale şart galiba. Bir bakalım, iki x var, dört y eşittir on, x eksi y eşittir iki.
Hocam yukarıya şey mi yapacağız? ikinin katları ya hepsi.
Evet.
Sadeleştirecek miyiz?
Sadeleştirebiliriz ama o tam bizi kurtarmayacaktır. Aslında güzel bir taktik, güzel bir bakış açısı. Biz şöyle yapalım.
Y'leri gözümüze kestirelim. Bakın işaretleri farklı. Biri dört y, biri eksi y. Mesela dört ile çarpabiliriz.
Olur hocam.
dört ile çarparsak taraf tarafa toplarsak y'ler gider. Bakın birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ise dört ile çarparak yazacağım. Bakın x eksi y eşittir iki diye yazdık. dört ile çarpıyorum. Birinci sistem aynen geçerli, koruyor.
dört x.
dört ile çarpıyoruz. dört x geldi. Eksi dört y geldi. dört kere iki de sekiz geldi. Yani bütün sistemi dört ile genişlettik. dört ile genişlettikten sonra artık y'ler birbirini götürebilir. dört y eksi dört y'yi götürdü. iki x dört x daha altı x yapacaktır. on sekiz daha on sekiz yapar ve x'i üç diye bulduk. Soru bizden x artı y'yi istediği için yine herhangi birinde yerine yazalım. Şu ikinci denklem biraz kolay gibi geldi. X eksi y eşittir iki. X gördüğümüz yere üçü yazalım. Eşittir iki. Y buradan bir çıkacaktır. üçten bir çıkarsa iki yapar. Ve en son topladığımız zaman bir artı üç daha dört yapar.
dört oluyor hocam.
Yani doğru şık B şıkkıdır.
Hocam burada mesela biz aşağıyı dört ile genişlettik.
Evet.
X eksi y eşittir ikiyi. Ama yukarıya hiçbir şey yapmadık.
Yani buradaki biz e, y'leri aynı yapmaya çalışıyoruz. Birini yakalayacağız. Mesela eksi iki ile de çarpıp x'i yok edebilirdik. Hatta senin dediğin şeyi de yapabilirdik. iki ile sadeleştirirsek x artı iki y eşittir beş gelirdi ama yine yok etmek için müdahalede bulunmamız gerekiyordu. İki iş birden yapmamak için ben dört ile çarpmayı uygun buldum.
Süper hocam.
Yeni bir denklem sistemi daha geldi. Ne yapalım? Yok et metoduyla yapalım mı Recep?
Hocam hemen yok ediyoruz soruyu. Arkadaşlar görüşürüz.
Ama bu sefer bence şey yapalım.
Farklı bir metot mu hocam?
Yerine koyma metodu yapalım.
Olur hocam.
Yerine koyma metodu her zaman avantajlı olmayabilir. Ama bu soruda avantajlı. Nasıl anlıyoruz? Bir tanesinin katsayısı bir olması lazım. Mesela y gibi ya da x gibi. Bunlardan birini seçeceğiz. Seçtiğimiz zaman yerine koyabiliyoruz. Şimdi soruda dikkatli bakacaksanız yalnızca y'yi soruyor. Y'yi soruyorsa biz x'i yalnız bırakalım. İkinci denklemde ben x'i yalnız bırakıyorum. X eksi iki y eşittir iki verilmişti. X'i yalnız bırakıyorum ve eksi ikiyi sağa attım. iki y artı iki. Artık ben x gördüğüm yere iki y artı iki yazabilirim. Birinci denkleme bakıyorum. üç x artı y eşittir on üç yazılmış. Gidiyorum. Buradaki iki y artı ikiyi şuradaki x'in yerine yazıyorum. Biz buna yerine koyma metodu diyoruz. üçü aldım. X gördüğüm yere iki y artı iki yazdım. Dikkat ederseniz bir parantez yaptım.
Evet hocam.
Tek bir terimin yerine iki terim ya da birden fazla terim yazarsak parantez alıp yazıyoruz. iki y artı iki. Sebebi de buradaki üç ikisine birden ait olacak. Artı y eşittir on üç diye yazdık. üçü dağıtıyorum. altı y, üç kere iki altı artı y şeklinde yazılıyor. on üç şeklinde. Burada altı y, y daha yedi y yapacaktır. altıyı sağa atarsak yedi kalır ve y eşittir bir çıkacaktır.
Birmiş hocam.
O zaman da doğru seçenek A şıkkı olacak.
Evet hocam.
Şimdi dikkat edin, burada üç tane denklem birden var.
Çok var hocam.
Evet, ama şu söyleniyor. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi tek bir elemanı varmış. Yani Bizim elemanımız hem birinci denklemi hem ikinci denklemi hem de üçüncü denklemi sağlıyormuş.
Çok iyi eleman hocam.
Aynen öyle. Her işe lazım.
Evet hocam.
Şimdi o zaman biz birinci ve ikinci denklemle bu elemanı bulalım. Sonra da bize sorulan a'yı, yani üçüncü denklemdeki a'yı gidip yerine koyalım x ve y'nin yerine ve böylelikle a'yı bulmaya çalışalım.
Eleman aranıyor ilanı açalım hocam.
Hadi bakalım. Bakalım kim gelecek. Şimdi x eksi iki y eşittir yediyi yazdım. Altına da iki x artı y eşittir dokuzu yazarak bulmaya çalışıyoruz. Ben yine yok et metodunu tercih ediyorum. Baktığım kadarıyla yukarıda eksi iki y var, aşağıda y var. Ben alttakini iki ile çarparak onu da artı iki y yapacağım. Birinciyi aynen yazdım yine. İkinciyi iki ile genişlettim. dört x artı iki y eşittir on sekiz şeklinde. Taraf tarafa topluyorum. Y'ler birbirini götürüyor. dört x x daha beş x yapıyor. Sağ taraf yirmi beş yapıyor ve x beş çıkıyor. Hemen herhangi bir denklemde yerine yazalım. Yukarıdakinde yazıyorum. X eksi iki y eşittir yedi idi. X gördüğüm yere beş yazdım. Eşittir yedi. Burada denklemi çözecek olursanız y'ye eksi bir bulacaksınız. Ve bizim sonucumuz beşe eksi bir oluyor. Eğer bu iki doğrunun ya da bu iki denklemin çözüm kümesi nedir deseydi beşe eksi bir diyecektik.
Ama bize A'yı sormuş hocam.
Eksi bir. Evet, A'yı soruyor. İşte bu beşe eksi bir aynı zamanda ax eksi y eşittir on altının da elemanı. Onun da çözüm kümesi. O zaman ben de gidiyorum x gördüğüm yere beş, y gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Koyalım burada hemen a çarpı diyoruz. X gördüğümüz yere beş yazdık.
beş hocam.
beş a gibi oldu. Y yerine eksi bir yazacağım. Burada eksi eksi biri gösterelim. on altı olsun. Burada beş a yapacaktır. Artı bir eşittir on altı. beş a eşittir on beş yapar. A da buradan beşe böldüğümüz zaman üç çıkacaktır.
üç mü hocam?
O zaman da doğru cevap E şıkkı olur gençler. Evet, şimdi kesirli bir iki bilinmeyenli denklem sorusu.
Bu zor gibi duruyor hocam.
Hallederiz biz ya Recep.
Bana da öyle geliyor hocam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi üç bölü x artı iki bölü y eşittir üç verilmiş. Altta ise bir bölü x eksi bir bölü y eşittir eksi iki bölü üç olarak yazılmış. Ve sonra diyor ki sen x ve y'yi bul, sonra bunları çarp diyor. Şimdi bizim taktiğimiz aynı. Birini gözümüze kestireceğiz ve onu yok edeceğiz.
Hocam ben y'yi kestirdim.
Çok sevindim. Ben de aynen onu gördüm. Çünkü bir artı bir eksi var. Şimdi yukarıda iki bölü y var. Aşağıda eksi bir bölü y var. O birin iki olmasını istiyorum. Ne yaparım Recep?
Çarpı iki ile çarpıyoruz hocam.
Aynen öyle. iki ile çarpıyorum. Ben de buraya iki yazdım ve iki ile çarpıyoruz. Birinci sistemi aynen yazıyorum. Bakın üç bölü x artı iki bölü y eşittir üç. Buna hiç dokunmadık. İkinci iki ile genişletiyorum. iki ile çarptım, iki bölü x yaptı. iki ile çarptım, eksi iki bölü y yaptı. iki ile çarptım, eksi dört bölü üç yaptı gençler. Şimdi taraf tarafa toplayalım. iki bölü y'ler çok güzel bir şekilde götürüyor. üç bölü x artı iki bölü x. Paydalar aynıysa toplayabilirim. beş bölü x yapar. Şimdi sağ tarafa dikkatli bakalım. üç ile eksi dört bölü üçü toplayacağız. Bunun için payda eşitleyelim. üç ile genişletirsek dokuz bölü üç yapacaktır. Eksi dört bölü üç şeklinde yazıyorum.
beş bölü x eşittir oluyor. dokuzdan dört çıkarsa beş bölü üç gelir.
beş bölü üçmüş hocam.
beş beşe eşittir. O zaman x de kaça eşittir?
üçmüş hocam.
Evet, x de üç geliyor. Şimdi bunlardan herhangi birini yine seçelim. Yukarıdakini seçiyorum. üç bölü x'in yerine burada üçü yazıyorum. Artı iki bölü y eşittir üç oluyor. üç bölü üçün sonucu kaç yapar?
bir.
bir yapar. O biri alıyorum, sağ tarafa atıyorum.
iki.
Evet, iki bölü y eşittir iki oluyor. İçler dışlar yapalım. iki y eşittir ikiden y de kaç çıkacaktır?
bir hocam.
bir çıkacaktır. Artık ikisini de bulduk. X'imiz üç geldi. Y'miz ise bir geldi. E bunları çarp diyor. Biz bu ikisini çarparsak sonuç kaç yapar?
üç hocam.
üç yapar. O zaman da doğru seçenek C şıkkı olacaktır. Hadi işaretleyelim. Şimdi biz iki bilinmeyenli bir denklemin doğru olarak belirtildiğini söylemiştik. Peki doğruların nasıl durumları olabilir? Onu bir görelim. İki doğru ya birbirine paralel olur, ya bu doğrular kesişir, ya da bu iki doğru belki de aynı doğrudur. Peki bunlarla ilgili yorumlarımız nasıl olacak? Şimdi bize ax artı by artı c şeklinde yazıyoruz, bilinmeyenleri şeklinde. Bir tane daha doğru yazalım. Dx artı ey artı f eşittir sıfır diye yazmış olalım. Şimdi elimizde iki tane doğru var. Şimdi harfli olarak gösteriyoruz ama bunun örneklerini çözerken çok daha rahat edeceğiz. Kesişiyorsa zaten bunlar orantılı olamaz. Yani şöyle yazalım. A bölü D eşit değildir B bölü E eşit değildir C bölü F.
C bölü F.
Bunların eşit olması şart değil. Yani A bölü D ile B bölü E eşit olmazsa biz buradan bir sonuç çıkartırız ve tek elemanla cevabı buluruz. Ama paralelse işte o zaman x'in katsayısıyla y'nin katsayısı orantılı olması gerekiyor. Yani A bölü D B bölü E'ye eşit olacak ama C bölü F'ye eşit olmayacak. Yani sayılar orantılı olmayacak gençler. Paralel demek ne demek? Bu iki doğrunun bir tane bile çözümünün olmaması demektir. Çünkü paralel doğrular kesişemezler ve kesişemedikleri için ortak bir çözümleri de olamaz. Peki çakışık olursa ne olur?
Ne olacak hocam?
Çakışık olursa bu iki doğru aslında aynı doğru demektir gençler. Aynı doğru üzerinden gidiyoruz demektir.
Eşit midir hocam?
O zaman üçüncü veri de orantılı olacak. Yani A bölü D eşittir B bölü E. Bu da eşittir C bölü F olacak. Yani herkes orantılı olacak. Hatta bazı denklemlerde eşit gelmezse sadeleştireceğiz, aynı hale getirebileceğiz. Peki buradaki yorumumuz ne? Burada ise herkes cevap olacak gençler. Bütün sayılar sağlayacak çünkü aynı denklem olduğu için. Yani bunun cevabını biz reel sayılar kabul edeceğiz. Paralel olursa cevap gelmiyor diyeceğiz ve biz buna boş küme diyeceğiz.
Boş küme.
Burada ise bir tane cevap olacak. Tek bir elemanlı bir çözüm olacak. O da mesela böyle bir K noktası olacak gençler.
Evet, bu soruda a bir gerçel sayı olmak üzere diyor. iki x artı ay eksi üç eşittir sıfır, x artı y artı beş eşittir sıfır olarak verilmiş ve çözüm kümesi boş küme diyor. İki tane denklem, yani bunlar birer doğru belirtiyor. İki tane doğru ne zaman boş küme getiriyordu?
Paralel.
Aynen öyle. Bunlar paralel olursa, paralel olduğu zaman boş küme belirtiyor. Peki paralel olması için ne olması gerekiyordu?
Ne olması gerekiyordu hocam?
Orantılı olacak. X'in katsayısıyla, evet, X'in katsayısıyla X'in katsayısı orantılı, Y ile Y.
Ha doğru, katsayıları.
Sabit terimler ise orantılı olmayacak. Bir bakalım gerçekten de öyle tutuyor mu? X'in katsayısı iki birinci denklemde. İkinci denklemde X'in katsayısı bir eşittir diyorum.
bir
A, Y'nin katsayısı olarak.
bölü Y.
Aşağıda da yine bir var. Aynı zamanda bunun olmaması lazım. Yani eşit olmayacak. Bakalım eksi üçe beş. Tam istediğimiz gibi geldi. O zaman A'nın cevabı da kaç olacaktır? Direkt gözüküyor zaten. iki olarak karşımıza gelecek.
iki mi olacak hocam?
Evet, o zaman da doğru seçenek B şıkkı olacaktır.
Süper.
Şimdi bu soruda yine iki tane denklemimiz var ama denklem sistemi sonsuz çözümlü demiş.
Hayırlısı hocam, o zaman bu video ötmez.
<laughs> Sonsuza kadar devam ediyor.
Evet.
Sonsuz çözüm nasıl oluyordu? Bu iki doğrunun aynı olması lazım. Böyle çakışık olarak gelecek. Bu iki doğru birbirini böyle çakıştıracak.
Ha, eşit oluyordu hocam bir de.
Hepsi orantılı olması gerekiyordu. Oranlayalım bakalım cevap ne gelecek? X'in katsayısı üç verilmiş.
üçmüş. iki hocam.
O da iki. Çok güzel. Eşittir diyorum.
A bölü eksi dört değil mi hocam?
A. Aynen öyle. Eksi dört. Hatta sabit terimler de orantılı olacak.
dokuz bölü B hocam.
Evet. Bunlar da sabit terim. Şimdi oranladık ve bunun çözümünü yapacağız. İçler dışlardan yapabiliriz ya da ufak sadeleştirmeler yapabiliriz. Ama bunu yaparken ikili ikili alacağız. Şimdi A'yı bulmaya çalışıyoruz. İçler dışlar yapıyorum. üç kere eksi dört eksi on iki yapıyor. Eşittir iki A. Buradan da A eksi altı çıkacaktır.
Eksi altıymış.
Diğer ikisini alacağım. Ama bu üç bölü iki ile dokuz bölü B biraz uzakta kaldı. Onları ben bir yan yana yazayım. dokuz bölü B. Burada da yine içler dışlar yapalım. üç B iki kere dokuz on sekiz yapar. B de buradan altı çıkıyor gençler.
Hocam A'yı bulmuştuk ya biz.
Evet.
Eksi altı.
Evet.
Eksi altı bölü eksi dört tan niye bulmadınız B'yi?
Onu yazabiliriz. Oradan da çıkardı.
Aynı mı olurdu?
Aynı şey olacaktı. Eksi altı bölü eksi dört zaten aynı gelmesi lazım. Bakın eksi altıyı koyduk. Eksiler gitti. altı bölü dört, üç bölü iki burada hazır var ya.
Evet doğru.
Hani yapılmışı var Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Doğru hocam.
<laughs> Orada onu hemen kullanabiliyoruz.
Süper.
Şimdi sonucu bitirelim. Sonsuz çözüm olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. A'yı eksi altı buldum. B'yi de altı buldum. Bunları toplarsam ne olur?
Sıfır.
Evet, sıfır cevabı gelir. O zaman doğru seçenek D şıkkıdır gençler. Şimdi eşitsizliğe geldik. Şimdi öğrencilerim diyecek ya biz eşitsizliği bitirmiştik, ne oldu?
Hocam bitmişti zaten.
İşte bir kere daha geliyormuş. Burada gençler biz yalnızca grafik çizimi üzerinde duracağız. Şimdi bize eşitsizlikler verecek ve biz onları tarayacağız.
Tarayalım hocam.
Tarayalım. Küçüktür, büyüktür, büyük eşit, küçük eşit olarak verecek. Peki taramada neler yapmamız lazım? Biz x'e değer vereceğiz, y'ye değer vereceğiz. İki tane nokta bulacağız ve bu iki noktayla bir doğru çizeceğiz. Sonra o doğruya bakıp bir tarafını tarayacağız. Ama burada bir nüans daha var. Burada eşit olup olmaması bizim için önemli. Eğer eşit değilse nokta nokta halinde çizeceğiz. Eşitlik varsa dümdüz olarak çekeceğiz. Şimdi görelim, örneklerle anlamaya çalışalım.
Beraber çizmeye başlayalım ama onun için bir soru gerekiyor değil mi Recep?
Tabii ki de hocam.
Hadi oluşturalım.
Bizde bitmiyor hocam. Sizde hemen vardır şimdi.
Bir şeyler yapalım. Y diyelim büyük eşit olsun ve biz buna x eksi iki yazalım.
Yazalım hocam.
Tamamdır. Bizim hedefimiz bunun grafiğini çizmek. Bunun için iki tane nokta gerekiyor. Biz şöyle yapalım. X diyelim ve Y diyelim. Şimdi gençler sanki eşitmiş gibi düşünün noktaları verirken. Eşitsizlik bize yalnızca taramak için lazım. X'e ben değer veriyorum. Sıfırımı verdim. X'e sıfır verirsem y'si ne gelir? X'e sıfır verdim. Y eşittir eksi iki olacaktır.
Eksi iki.
Şimdi bunun tam tersini yapalım. Bu sefer de y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verdim.
iki.
Burada sıfır var. Eksi iki buraya attım. Artı iki. Bakın eşitsizlik yokmuş gibi yapıyorum. İki tane noktayı buldum. Şimdi çizim zamanı. Bir tane koordinat çizelim şöyle. X, Y koordinatımız. Buna X diyelim, buna Y. Şimdi noktaları yerleştiriyorum. Birinci nokta sıfır eksi iki noktası. X'i sıfır, Y'si eksi iki. Şurada bir yer olsun. Noktamızı belirleyelim. İkinci nokta ikiye sıfır noktası. O da burada apsis ekseni üzerinde. Şimdi doğrumuzu çiziyoruz. Çizerken neye bakacaktık? Eşitlik var mı yok mu? Eşitlik var. O zaman düz bir şekilde yapıyoruz. Şöyle bir çizelim. Şimdi tarama zamanı. Taramayı iki türlü yapabiliriz. Birinci yol. Y'ye bakarız. Y büyük tarafta. Y büyük taraftaysa şu doğruya bakarak yukarısı mı aşağısı mı diye.
Aşağısı hocam.
Aşağısı y'nin küçük olan tarafı olur.
Küçük doğru hocam, yukarı.
Giderek küçülür y ama yukarı taraf büyük taraf. Yukarıyı taramamız gerekir. Peki değer vererek yapabilir miyiz? O zaman da şu orijini verelim. Orijini hepimiz tanıyoruz. sıfıra sıfır başlangıç noktası.
Sıfır.
Gidip yerine yazıyorum. Bakın sıfıra sıfırı yazıyorum. Y yerine sıfır koydum. X'in yerine de sıfır koydum. Recep sıfır eksi ikiden büyük müdür?
Doğru hocam.
Doğru. Doğruysa orijinin olduğu tarafı tarıyorum. Belki bu öğrencilerimiz için daha rahat bir çözüm olabilir. Yani orijini ver, git yerine koy ve sonra kendine şunu sor. Doğru musun, yanlış mısın? Doğruysan orijin olduğu tarafı tara, yanlışsa diğer tarafı tara. Ya da y'ye bak, y büyükse bu doğrunun yukarı tarafına doğru gidildikçe y büyüyeceği için o tarafı tara. Evet, şimdi farklı bir örnek daha yapalım. X diyelim büyüktür iki, bir de y'yi de küçüktür eksi üç alalım. Hatta bir tane de eşitlik verelim.
Verelim hocam.
Mesela bu nasıl çözülecek? Bunu direkt yapıyoruz gençler. Bir koordinat çiziyoruz hemen. Bakın şu şekilde bir koordinatımız var. X'te ikiyi buluyorum. X'te iki bu. Eşitlik var mı? Yok. Direkt yalnızca iki olduğu için bunu nokta nokta yalnızca noktalar yaparak çiziyorum. İşte bu x büyük iki doğrusunu bulmak için kullanacağımız bir eleman. Peki bunun ne tarafını tarıyoruz? Büyük dediği için x'in ikiden büyük kısmını istediği için sağ tarafa doğru. ikiden büyük. Bakın şu tarafı tarıyoruz. Tamam. Şimdi başka bir şey yapalım. Y küçük eşit eksi üç diyor. Aynı yerde gösteriyoruz tabii ki de. Eksi bir, eksi iki, eksi üç diyelim buraya da. Bunu da çiziyoruz ama bu sefer eşitlik olduğu için düz bir şekilde çiziyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Peki şimdi tarayacağız. Küçüktür eksi üç diyor. Bunu da tarayalım. Bu sefer aşağı kısım olacak. Eksi üçten küçükler.
Küçük demiş hocam.
Aşağı tarafı tarıyoruz ve bir bakıyoruz ki neresi bizim için ortak yer? Ortak çözüm neresi? İkisinin de olduğu yer. Dikkatli bakın, şu bölge her ikisi için de ortak cevap. İşte bizim cevabımız bu olacaktır. Mesela yazılıda olsak ya bunları böyle geri kalanları silmemiz gerekir ya da burayı biraz daha belirgin göstermemiz gerekir ya da testteysek doğru şıkka bakıp onu işaretlemek gerekir gençler. Hadi sıradaki örnekle devam edelim. Burada iki tane eşitsizliğimiz var ve analitik düzlemde bizden gösterilmesini istiyor. Yani biz bunu yine tarayacağız gençler. Şimdi ikisini de bulalım noktalarıyla. Birincisiyle başlıyorum. Birincisinin noktalarına bakalım. X, Y diyelim yine. Beraber bulalım. Yine sıfır vererek başlıyoruz. X'e sıfır verdim. X'e sıfır verdiğim zaman eksi üç y altıya eşit oluyor. Y'yi biz buradan eksi iki bulabiliyoruz. Peki y'ye sıfır verirsem, y'ye sıfır verirsem iki x eşittir altı olur. Bu sefer de x kaç olacaktır?
üç oluyor hocam.
üç olacaktır. İki tane noktayı bulduk. Bununkiler hazır olsun. Olmasa diğerini de bulalım. Ve buna da x, y diyelim. X'e sıfır veriyorum yine. X'e sıfır verdim. Bu seferki daha rahat olacak galiba. sıfır verdim. Direkt y eşittir dört oldu.
dört hocam.
Y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verirsem de x eşittir.
dört.
O da dört geldi. Şimdi bizim amacımız çizmek. Koordinat eksenimizi oluşturuyoruz. Her zaman olduğu gibi. Önce birinci ifadeyi koyalım. sıfır eksi iki var. X'e sıfır, y'si eksi iki. O noktayı belirledik. Diğeri de üçe sıfır. üçe sıfır da burası olsun. Şimdi buradan geçmesi gerekiyor. Bakalım eşitlik var mı?
Yok.
Eşitliği görmüyorum. O zaman bunu aynen öyle nokta nokta şöyle yapalım.
O zaman nokta nokta hocam.
Ve bunu tarayacağız. Biraz hafif tarayalım çünkü biraz karışacak. İkisinin ortak cevabı yapacağız. Orijini koymak Recep'in çok hoşuna gitti. O zaman oradan yapalım Recep. Ne dersin?
Evet hocam. Olur hocam.
Şu orijin burası sıfıra sıfır. Gidip yerine koyuyorum ben de burada. sıfır ile sıfırı verdim. iki kere sıfır sıfır, üç kere sıfır da sıfır yapıyor. O zaman sıfır küçüktür altı yaptı. Doğru mu yanlış mı Recep?
Doğru hocam.
O zaman orijin tarafını hafifçe çok bastırmadan şöyle tarayalım. Diğerine geçebiliriz. sıfıra dört diyor. sıfıra dört, y'si dört olan bir nokta. Hemen şuraya yaptık. dörde sıfır diyor. Hemen onu da yaptık. Ve bunu da çizeceğim. Bir bakıyorum ki eşitlik var. O zaman dümdüz çizmemiz lazım. Şöyle hiç nokta nokta yapmadan bunu da çiziyoruz. Bunu çizdikten sonra taramamız gerekecek. Peki nereyi tarayacağız? Yine
Hocam bu sefer de y'ye bakıyorum hocam.
e,
Y, Y'si dört hocam.
Y'si dört.
Pozitif.
Pozitif ama burada y'yi küçük olarak bakmamız gerekir.
Ha evet hocam.
Yani orası biraz dikkat ediyor. Yani y'den küçük olması gerekir. Ona göre yorumlamamız lazım. İstersen biz yine sıfıra sıfırı verelim mi?
Olur hocam.
Burası için konuşuyorum. sıfıra sıfır verdim. sıfır artı sıfır küçük eşit dört, sıfır küçük eşit dört. sıfır dörtten küçük müdür?
Doğru hocam.
Doğru. O zaman orijinin olduğu tarafı tarıyorum. Benim doğrum burasıydı. Orijinin olduğu tarafı taradım. Şimdi dikkatli bakacak olursak ortak yerimiz, ikisinin de taranmış olan yer şu bölüm gençler, bakın. Size gösteriyorum. Şu bölüm bizim ortak yerimiz oluyor. Buradaki bölüm. Belki her yer taranmış gibi oldu ama ikisinin de ortak olarak taranan yer burası. Bizim de cevabımız bu olacaktır. Bu şekilde bırakmamız gerekiyor cevabı.
Evet hocam, bitirdik mi?
Evet, bu konuyu da bitirmiş olduk.
Süper arkadaşlar, varsa hocama sorularınız bize yazın. Bu arada bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla hala bizi bilmeyenler varsa paylaşmayı unutmayın. Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.